Herkese merhaba arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Şu anda Kayra kardeşim, takipçimin hesabındayım. Onun hesabını fullleyeceğiz arkadaşlar. Güzel bir sandık açılımı olur umarım ama bu videoda da buz diyarı var kardeşimizin. Sizin desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Bu destekleri sağlarsanız bu kardeşimizin buz diyarına öldürme mesajı açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey bu videoya beş bin like atın arkadaşlar. beş bin like olduğu anda Kayra kardeşimize sözüm var. Buz diyarını yükselteceğiz. U C'si var zaten, yüklendi. Hazırız arkadaşlar. Bu U C ile tabii ki de o istediği şeyleri alabilir ama dediğim gibi eğer bu videoya beş bin like gelirse arkadaşlar bu buz diyarını sizle beraber öldürme mesajını açacağım. İzleyen herkes like atsa zaten otomatik beş bin like oluyor. Sizin aranızda da eğer ihtiyacı olan kardeşlerimiz varsa mutlaka yorumlara yazın. Bana da Instagram'dan ulaşın. Böyle sandıklarınız vardı. Girelim açalım. Size Carlo alayım, size Royal Pass açayım. Ne isterseniz söyleyin bana. De ki abi benim sandıklarım var. Gel bana Royal Pass ver, ben sana sandıklarımı açtığımda gel ben sana Carlo alayım, ben sana yoldaş alayım, ne bileyim ben sana buz diyarı çıkartayım. Yeter ki isteyin arkadaşlar. Yorumlarda ve Instagram'dan gelin bana. Instagram'ımız Vezir Bey, takip edebilirsiniz. Hemen lafı uzatmayayım. Hesap güzel bu arada. Şokemelli güzel bir hesap ama dediğim gibi sizin elinizde arkadaşlarımızı sevindirmek. Şimdi ilk önce şöyle dandik sandıklarımızı bir açalım. Aşağıda güzel sandıklarımız var. Toplam bir iki yüz üç yüz tane sandık açacağız arkadaşlar. Şöyle hemen şunları bir açalım. Şimdi kırk beş tane şöyle yapıştırdık. kırk beş taneden ne çıktı? Kalıcı bir şey aldık mı? Ona bir bakalım. Kalıcı bir şey aldıysak hemen bir de bir der cebimize atarız arkadaşlar. Yok, buradan kalıcı bir şey çıkartamadık. Şöyle on dört tane burada kahraman sandığımız var. Bunları da hemen cepliyorum arkadaşlar şöyle. Tamam, buradan da güzel bir şey çıkmadı. Şunu çıkarmışız, güzel. Güzel, bu bizde yokmuş. Olmayan bir şeyi de çıkarmış olduk hesaba. Şöyle önerilen kaynak paketi var. Bunları da açalım. Çocuk bütün sandıklarını toplamış. Hiçbir şey bırakmamış bak. Oo oğlum paraya bak. Paraya bak, yirmi dokuz K yaptık vallahi, güzel. Şöyle şunları da toplayalım ki siyah kamuflaj seti. Tamam, bunu şöyle alalım. Bunları da bozdururuz ileride. Başka neyimiz var? dört tane burada Infinix olayı varmış. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. İçinden ne çıkar? Sadece para çıkıyormuş içinden. üç tane bundan açtık arkadaşlar. Bundan da bir şey çıkartamadık. Özel yeni yıl paketi. Vallahi çocuk her paketi toplamış. Yani buradan yine süreli kıyafet alınıyormuş. Onu da alalım. Bunları bozdururuz zaten dediğim gibi. İki tane şöyle sol, sol e, ne var? Futbol sahası. Konuşamadım bir ara. Yine kalıcı bir şey alamadık. Aşağıda on tane bundan var. Bundan B P çıkıyor zaten. Onu bırakalım. Tutkulu aşkı açalım. Para verdi bizlere. on tane, hadi bunu da açalım. Kalmasın hesapta. beş tane yukarıda sandık var. Hemen onları da açıyorum. Şöyle beş tanesini de açtım. Buradan da bir şey çıkmadı. Olsun olsun. Bizim daha sandıklarımız var arkadaşlar. Yaklaşık bir beş yüze yakın bir sandığımız var. Onların açılımını beraber yapacağız. Başka da herhalde böyle dandik kuyturuk sandık kalmadı. O yüzden hemen gidelim. yetmiş tane burada malzeme sandığımız var arkadaşlar. Sonracığıma yirmi üç tane premium sandığımız var. Çok tatlı. yüz küsür tane de klasik sandığımız var arkadaşlar. Bunların hemen açılımını yapıyoruz. Şöyle hatta burayı kapatalım. Şöyle sandıklar kısmına tıklayalım. Malzeme sandığında güzel setler gelmişti biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle çocuğun G parasını harcamayın. İleride bir şeyler alır. Çünkü güzel şeyler geliyor G parasıyla biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hemen ilkini vurdum. Bakalım ne alacak, ne alacak, ne çıkacak bize.
Buradan bir şey çıkmadı galiba. Tamam. Çok fazla bir şey demiyorum. Bir onlu daha vuruyorum. Şöyle bir oturmamı düzelteyim ben de. Sesle ilgili bir sıkıntımız var mı diye bakıyorum. Yok. Güzel. Tatlı gidiyoruz. Hoş gidiyoruz şu anda. Ee, sandık açılım sesleri büyük ihtimalle size gelmiyordur arkadaşlar. Onları kapattım. Geçen bir önceki videoda çok fazla arttırmışım sesi. Bu arada gaza geldim ya. Bu videoya like atıp kanala abone olduktan sonra yorum atan da beş kişiye Royal Pass veriyorum arkadaşlar. Sadece yorumlara, yorumlara sadece I D'nizi yazın ve yanına da güzel bir mesaj atın arkadaşlar. Ne kadar çok atarsanız da kazanma ihtimalinizi arttıracağım arkadaşlar. Bakalım. Hmm, ya bir de süreli de dönüyor ya. Bak her şeyde dönmesini anlarım. Yani tamam hani böyle dandik şeylerde dönüyor bazen de. Yani süreli eşyada da dönmesin bence arkadaşlar. Ya bu tamamen bence oyunun bizi böyle heveslendirip kursağımızda bırakmak için yaptığı bir şeydir. Şimdi ben üç onlu bir ya şu otuz bir taktiğini burada yapsam mı diye düşünüyorum ama bilmiyorum. otuz bir taktiğini bilenler bu arada yoruma yazsın arkadaşlar. Ben story'e atmıştım onu. Shorts'a atmıştım. beş yüz bin izlenmiş. beş yüz kişi bizim otuz bir taktiğimizi öğrenmiş ve artık oyunda herkeste eşya var. Neden? Çünkü otuz bir taktiğini yapıyorlar derken bomba desenini çıkardık. Şam'dan muhafıza el bombası. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Ya bir tane daha çıkarsaydık güzel olurdu bu arada. Tatlı olurdu. Şunu gönderelim. Buradan sandıklarımızı açalım. Şimdi dört. Oo, bayağı açabiliyoruz. Güzel, yetmiş yapmışız böyle. Şuradan saçı aldık. Bir M dört gelmedi. M dört değildi lan o, pardon. M yediymiş o. Tamam. Tamam. O tarafı saldım. Bu tarafı saldım. Artık bu tarafta işimiz yok arkadaşlar. Burası bizim canımızı çok fazla sıktı. O yüzden hemen keyfimizi yerine getirecek bir yere geliyoruz. Onluyu vuruyoruz premium'u. Rahatça içimizden aka aka rahatça yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar sizlere çok güzel bir haberim var. O haberde birazdan geleceğim. Ha, bunun puanı artmış. Garanti ödül Cahit Cukkat çıktı. İlk onlu dandik çıktı. Bu beni birazcık üzer arkadaşlar. Size güzel haberim de Tek E-Pin arkadaşlar. Tek E-Pin'de şu anda inanılmaz indirimler var arkadaşlar. Şöyle aşağı indiğiniz zaman sekiz bin dört yüz U C bin iki yüz doksan beş T L'ye alabiliyorsunuz. Hemen Royal Pass almak istiyorum diyorsan da yetmiş T L'yi buradan Royal Pass'ini alıyorsun. Tertemiz, ucuz. Oyun içerisine gitme, kazıklama. Hemen açıklamada linki var. Tek E-Pin Vezir Bey. Gidiyorsun kankam. Alışverişini yapıyorsun. Güvenli. Sonuna kadar. Bak ben bütün alışverişimi buradan yapıyorum. Oyun içerisinde olmuş bin altı yüz bin yedi yüz lira. bin iki yüz doksan beşe satıyorlar arkadaşlar. Zam gelmeden önce bakın yılbaşı geçti. Yılbaşından sonra çok büyük zam gelecek diye söylemiştim. Dayanıyorlar şu anda. Bizim için, sizin için dayanıyorlar. Hemen gidin U C ihtiyacı olanlar Tek E-Pin'den alabilirsiniz. Yorumlarda var arkadaşlar. Açıklama kısmında da var linki. Hemen kaçırmayın. Buradan ödülümüzü gösterdik. Buradan bir onlu daha vurdum arkadaşlar. Bakalım ikinci onlu da belki tatlı güzel bir şey alırız. Dediğim gibi bu videoya destek istiyorum arkadaşlar. Destek atın ki bu çocuğun M dördünü fullleyebilelim. Allah söyletti. Belki de elli bin like gelecek. elli bin like gelmez. elli bin bile izlenmez belki bu ara. Çok güzel kas desteğini çıkardık. Eflatun tüy başlığı. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Buna hiçbir şey söylemiyorum. Yani şuna. Şunu tamamen benim aramda olan bir kötü bir bağ var arkadaşlar. Böyle maskeleri ben oyunda sevmiyorum. Maskeleri seven gerçekten kimse var mı ya? Şöyle teklilerimizi açalım. Şöyle ilk teklimizi vuralım. Sonra asıl olaya geliyoruz. Asıl olay neresi arkadaşlar? Klasik sandık. Asıl olaya geleceğiz. Şöyle bir tane daha basalım. Şimdi yorumlara şey yazabilirsiniz arkadaşlar. Abi millet işte on bin U C yüklüyor, yirmi bin U C yüklüyor. Sen niye U C yüklemiyorsun diyenler vardı. Arkadaşlar Bu videodan benim kazanacağım para yüz T L. Ben storiesini de atarım isteyenlere. Instagram'da bana yazarız. Bu videodan en fazla ka- kazanacağım para yüz T L. Edit ve kapak parası iki yüz T L. Ben ne yapıyorum? yüz T L zarar etmiş oluyorum zaten. O yüzden de izlenmeler artarsa eğer tabii ki ben de sizlere yüklemeye başlayabilirim arkadaşlar. Ama dediğim gibi şu anda maalesef U C yükleyemiyorum hesaplara. Yani sadece Royal Pass açabilirim. Carlo bin U C, iki bin U C yükleyebilirim en fazla ama dediğim gibi ondan fazlasını yükleyemem. Çünkü gerçekten artık YouTube'da P U B G Mobile'den para kazanmak çok zor arkadaşlar. Çünkü neden? Artık P U B G Mobile düşüşte. Eskiden ben takipçim hesabını fulllediğim videosu atardım. üç yüz bin izlenirdi. Dedim adamın hesabına sekiz bin yüz U C yüklerdim. Şimdi yükleyemiyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü artık P U B G Mobile düşüşte. Bize de ancak kask veriyor böyle. İkinci kask mı oldu bugün? Üçüncü kask mı oldu bilmiyorum. üç tekli bir onluyu yaptık ama işimize yaramadı. Ama ben inanıyorum ki bugün bu hesaba güzel bir şey çıkartacağız arkadaşlar. Ben inanıyorum. Bugün tatlı bir şey çıkabilir. Hep başlıktan gidiyoruz. Umarım bu arkadaşımız bir daha oyunda ömür boyu headshot yemez. Bak. Yine ben bir daraldım. Bir daraldım. Bir, bir, bir sevdiğim bir taktik var. Onu kullanacağım. Şimdi buraya tıklıyoruz. Buradan eğlence parkına tıklıyoruz arkadaşlar. Bak bu taktiği gerçekten uygulayın. Böyle arda arda kötü şeyler çıkıyorsa oyunu bir sıfırlamamız lazım. Bir kapatın, açın. Bir eğlence parkına girin. Bir maça girin çıkın. Arda arda böyle çıkmıyor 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 diye yaparsanız daima daha kötü şeyler veriyor oyun size. Bunu ben test ettim. Çünkü canlı yayınlarda her gün neredeyse sandık açıyoruz. Diyeceksiniz ki canlı yayın nerede ben görmüyorum. TikTok arkadaşlar. Gelin TikTok'ta Vezir Bey yazın, takip edin. Canlı yayınlarda da her gün yaklaşık bir beş ile on kişi arasında Royal Pass dağıtıyorum. Canlı yayınlarımız iki üç saat sürüyor. Dediğim gibi bol bol Royal Pass çekilişi oluyor canlı yayınlarımıza. Şöyle geldik. Bu arada bu da güzelmiş. Bu da güzelmiş. Sözüm olsun, bu videoya sekiz bin like gelirse eğer. Bu videoya sekiz bin like gelirse. Bak her izleyen bir tane like atsa bu çocuğa hem bir tane M dördünü yükseltiriz hem de geliriz bu kardeşinizi bir tane M G üç alırız. Tatlı olur bence. Bence denemeye değer arkadaşlar. Çünkü bu video sekiz bin izlense sekiz bin kişi de like atabilir. Çok zor bir şey değil arkadaşlar. Bu rekor kırılabilir. Derken yine bir başlık verdi. Artık bıktım. Ya bıktım bıktım. Artık gerçekten P U B G Mobile. Biz de yedi tane şöyle sessiz, sakin, içimden böyle güzel bir şeyler hissederek yedi tane açacağım arkadaşlar. iki oldu tertemiz. Şöyle üç oldu tertemiz. Şöyle bir dört. Kalbim kırılıyor. beş. Kalbim birazcık daha kırıldı. altı. Kalbim birazcık daha kırıldı. yedi. Hiçbir şey çıkmadı mı? Buraya kapatıyorsun. Buraya geliyorsun. Onluyu vuruyorsun. Hayırlı uğurlu diyoruz. Umarım bu kardeşimize güzel bir set çıkar. Ben bunu istiyorum arkadaşlar. Güzel bir set çıksın artık. Yani şu kardeşimize güzel bir set, bir şey verse ya P U B G Mobile. Bir tane daha vuruyorum. Bir tane daha vurdum onu. Hadi bakalım.
Evet, yüz tane klasik sandıkta nasıl hiçbir şey çıkar çıkmaz videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Yani bu nasıl olabilir ya? kırk tane sandığımız kaldı. Bir tane daha vuruyorum. Sonra yok. Bu pubg Mobile gerçekten bozmuyor. Ben uzun zamandır sandık açılımını bırakmıştım biliyorsunuz. Bedava sandıklar. Kendi canlı yayınımda U C ile açıyorum mesela. Sağ olsun sponsorlarımız yolluyor U C'yi bize. U C ile açıyorum. Hayvan gibi eşya çıkıyor. Bir onlu vuruyorum, iki tane destan set alıyorum. Bir onlu vuruyorum, iki tane silah alıyorum. Ama gel gör ki bedava sandıktan hiçbir şey vermiyor. Benim hesapta var bin tane sandık. Geçen gün açtım, bir tane bile destan set atmadı arkadaşlar. Bedava sandıkların şansı gerçekten bu oyunda yok. Bunu ben anladım arkadaşlar. Bu yaşımda anladım. Ee, sizin aranızda da anlayan çok fazla arkadaşlarımız vardı. Şöyle bir tane daha vuracağım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey atmıyor. Çünkü neden? pubg Mobile diyor ki sen bedavasın. Sen oyuna para yatırmıyorsun. Bana para ver diyor. Biz de diyoruz ki sana para vermeyeceğiz. Ama senin için yapacağım çok güzel bir şey var diyorsun. pubg Mobile'de şuraya tıklıyorsun. Buradan alıyormuş gibi yapıyorsun. Sonra diyorsun ki al sana diyorsun. Kapatıyorsun. Burayı da kapatıyorsun kardeşim. Sonra klasik sandığa geliyorsun. Şöyle bir. Bak bir. Sonra iki. Bir gösterdik ucundan alacakmış gibi yaptık. Sonra üç. Geldik mi? Geldik. Onluyu vuruyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun. Bırak. Şimdi diyor ki ben buna ufak bir şey vereyim. O heyecanlansın. Çıkacağını sansın. Para yüklesin hesabına diyor. Anladınız mı arkadaşlar? Bak hiçbir şey çıkmadı. Neden? Çünkü artık bu numarayı diyemiyorum. <laughs> Arkadaşlar bu nedir ya? Bu kadar kötü bir sandık açılımı olacağını düşünmüyordum ama dediğim gibi ben size güveniyorum arkadaşlar. İzleyen kardeşlerimiz bu videoya like'ını atar. Bu kardeşimizi sevindirmek isteyenler. Biz de bu kardeşimizin buz diyarını dört seviye yaparız arkadaşlar bence. Yani şöyle son sandığımızda açalım ve hiçbir şey çıkmadı. yüz tane klasik sandık, yirmi tane yüz yirmi, yetmiş tane de oradan iki yüz otuz tane toplam sandık açtık arkadaşlar. iki yüz otuz sandıktan bir tane bile destansı atmadı, bir tane silah deseni atmadı, bir tane set atmadı, üç tane kas deseni, bir tane bomba, iki tane de maske attı. pubg Mobile nereye gidiyor arkadaşlar? Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like'larınızı atın ki bu kardeşimizin buz diyarına güzel bir sürpriz yapalım. Hesabın şifresi bende var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.